Kaydı başlattım.
Hı?
Bu maçı kazanıyoruz. Hazır mısın? Ne oluyor lan? Checkpoint olacaktı ya. sekiz sekiz yapamadık bak.
Hmm.
Yemeyeceğim. Nereye gidelim biliyor musun?
Ben seni takip edemiyor muyum?
Bilmiyorum. Hayır galiba. Power Grid'e gidelim. Ben hep oraya atlardım önceden.
Nerede?
Sağ tarafta kalıyor bak.
Hmm.
Bak atlarken sağa bakarak atla. Tamam mı? M'den takip et bak. Haritadan takip et. Gelince atla. Oraya gelince atla. Ya da uçan kanadını tam sağa yaptığın zaman bak belli oluyor zaten. Bak. Karşısına sağına geldiğinde atla. Atla. Bak şurası. Nasıl uçuluyordu la bunlar? Böyle dalanıyor, bir şeyler oluyor.
Oraya kadar gidemeyeceğiz büyük ihtimal.
Hı, bilmiyorum ki. Gidiyoruz ya. Sen benden iyi atladın. Nasıl oldu?
Çiftle atladım çünkü.
Hmm. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Sen koş.
Bir de iyi atladın dedin ya.
<laughs>
O kadar iyisin sağ ol. <laughs> Bir de diyor ki sen koş.
Bağırma lan kulağıma dur.
Ay, ay.
Elimde.
Ay benim koşu da bir göreceksin sen.
<laughs>
Allah'ım çok şükür yarabbim.
Ne bulduysam alıyorum.
Buldum buldum.
Ben zırhımı nerede görüyorum lan? Yokmuş. Oo, M dört yüz on altı buldum ben.
Ben mini on dört bulmuşum.
Oo aşkım.
Hı.
Tahmin bile edemez.
Ne buldun?
Tahmin et bakayım.
Edemezsin diyorsun. Dur bakayım. Kar doksan sekiz mi buldun?
Eyvallah.
Nereden bildim?
Çünkü baktın. Şey şu ikinci silahı nasıl bırakabilirim? Neyse.
Burada şey var. M dört yüz on altı var.
Dur ben yanına geleceğim senin. Ben evden çıkabilirsem. Neredesin? Ha. Bak ben nasıl koşuyorum bak bak. Tazmanya canavarı gibi.
Ben sana vursam senin canın gidiyor mu acaba?
Hı, vurma. Bu mu? Abi.
İşaretlesin oraya. <gasps> Gidiyormuş. Sıkma tamam, pardon pardon. Ben sana açacağım şey. Can basmayı öğretmek için yaptım. Yapma yapma. Gel bak burada. M dört yüz on altı burada. Al şunu bas. Dur bunu değil. Nasıl açacağım ben bunu? Kendi kullanıyor. C T R L tıklıyorum olmuyor. Al ya hepsini al. Ha bunları iç. Alsana aşkım onları. Taba bas. Üstüne sağ tıkla. Sol mu tıklıyorsun, sağ mı tıklıyorsun? Sağ tıklıyorum. Dürbün, dürbünün yoksa dürbün vereyim sana.
Kaç var?
Yani iki dört var da.
Dördü bana at. Şaka. Bende üç var.
Fırtına geldi lan.
Senin yüzünden var ya.
Oha, fırtınaya bak. Oo.
Canım dolmadı bile, bunları içtim o kadar.
Yavaş yavaş da olacak o.
Yardım kiti bile kullandım ha.
Bizim şeye gitmemiz lazım ha. Alana birazdan. Neyse yakınmışız alana ya.
Sen fırtınanın içinde ne yapıyorsun? Sorması ayıptır.
Ne oluyor diye baktım. Fırtınada bir şey oluyor mu diye baktım. Burada bir şey var. Ne bu? Ee, yaramaz. Sen mi geliyorsun?
Alma. Ver onu bana ilk yardım kitini. Ver yoksa basarım.
<laughs> Dur lan, nasıl atılıyor bilmiyorum. Hepsini attı bak. Dur. Ben bunu nasıl bölüp atacağım sana?
Sağ tıklıyorum olmuyor. Sol tıklıyorum. Allah belanı. Neyse ben sana bulurum başka. Atmayı bulamadım daha ya. Bölüp atmayı öğrenemedim.
Doğru yere mi gidiyorum ben? Ne tarafa gideceğiz aşkım? Şöyle mi gideceğiz?
Bak burada S K S var ha.
Hı. Bende kar doksan sekiz var. <laughs>
Ben S K S...
Ben gidiyorum ha.
Nereye gidiyorum?
Alana doğru yürü.
Ben cephane aldıydım. Evet. Geleyim ben de ya. Şimdi ne diyor? X silahını indir diyor.
Kum fırtınasında ölmüyoruz değil mi biz?
Yok bir şey olmuyor. Ya burada araba var. Ben arabaya gideyim. Arabayı alayım geleyim.
Tamam hadi.
Çağrı kuleleri var lan. Oyuna çağrı kulesi gelmiş. Apex'teki gibi. Demek ki
E demin biz nasıl öldük? Ha, iki kişi girdik.
iki, ikisi de ölünce takımın
Şey, dört mod giremiyoruz mu buna?
girebiliyorum da ben şimdi ikimiz girelim alışalım diye öyle girdim.
Hı. Ben alana girdim de adam var bunlarda.
Alanda mısın sen?
Hı. Tamam çok uzaksın, hadi gel artık.
Uzak değilim ben ya.
Ben şu an adamlara doğru gidiyorum ha. Hadi gel.
Adamları nerede gördün sen?
Kırmızı kırmızı gözüküyor şeyde.
Nerede gözüküyor lan?
O ses geliyor. Ha, o çağrı kulesi herhalde gözüküyor.
Nerede?
Yok yok öylesine sıktım.
Sıkan sen miydin? Silah sesi geliyor.
Hı, şuradan geliyor da.
Tamam gel silah sesine bakalım.
E, gidiyorum şu tepeye çıkacağım. Kayaların üstüne.
Dur geliyorum ben de.
Hıh.
Görüyor musun adamları?
Gördüm bir tane şurada.
Nerede? Ha, gördüm.
<chuckles> Sen kaçana sıkıyorsun değil mi?
Hı. Vuramadım ki.
Ben de hiç vuramadım. Lan buradan vurulmaz.
Çok uzak.
Nasıl yatacağız buraya?
Vurdum bir tane.
Yatma neydi?
Z. Ben onu vuracağım.
Nerede?
Şurada. Lan bir ileri bir geri koşu. Ne yapıyor bu ya? Bir daha vurdum ayağında.
Burada.
Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Cenaze.
Buradakine mi vuruyorsun sen?
Sarı işaretimde.
Şurada yoldan adam geçiyor. Onu görüyor musun sen?
Yok. Bir dakika ben şu an.
Bak yola bak, yola bak bir. Yolun ortasına gidiyor.
Dur bekle baş. Vurdum ben birini. Nerede?
Şurada bak işaret attım.
İşaretimde kimse yok.
İşte işte gidiyor dağa doğru.
Hmm, gördüm. Onu da vurdum. Bende yedi altmış iki yok ya.
Bende var da ne oluyor?
Lan. Az üstüne altına atacaksın ya, ona göre ayarla. Sen o düşen adamı vur işte bak şurada.
Düştü de vuramıyorum onu ben. Hiç gitmiyor bile.
<laughs> Gider gider. Aha. Şurada bir daha var.
Alışmam lazım. Abi yok ya, ben oynayamıyorum uzaktan.
Ne yapacağız? Yakına mı gideceğiz? Aha. Yolda bir adam daha var.
Ona gidiyor ona.
Onu da vurdum.
Öldü değil mi arkadaş da
Aynen. Şurada bir yerde bir daha gördüm.
Şey ya ben sıkıyorum neden gitmiyor? Nasıl sıkmak gerekiyor?
Az yukarı sıkacaksın üstüne doğru.
Alan geldi alan.
Hmm.
Koş. Hani
Nereye gidiyorsun sen?
Aşkım alan dışındayız, görmüyor musun?
Tamam bir şey olmaz. Niye korktun o kadar?
Canım az.
Can bas. Tamam. Ben araba vardı burada. Sen arabayla alacaktım ben seni. Sen niye kaçtın gittin?
Ama al arabayla. Ya yok ki.
Bas ona. Heh, basarak devam et.
Ben öleceğim ha.
Ben geliyorum bekle. <laughs> Aşağı atlamışsın ya. Gel.
Nereye gidiyorsun aşkım? Yürü. <chuckles>
<laughs> Şurada bir yerde adam vurduyduk ya. O adamın lootunu alsak olur. Nerede o?
Ya yürü, öleceğiz şimdi.
Ölmeyiz be, abartma. Sen can basa dur bir yandan o zaman. İyi ben alan.
Canım yok yok, başka bir şey yok bende. Ben niye göt korkusu yaşıyorum şu an?
Ee, taba basınca basacak hiçbir şeyin yok mu?
Bak. Heh, bundan tamam.
E, bas o bandajı bas. Bas onu.
Heh, bitti bandajım.
Tamam bir şey olmaz, ben sana atarım.
Çok alan dışında kalmışız ya.
Gidiyoruz gidiyoruz. Ve adam var sağda.
Tamam olsun, git git. Ben vuramam şu an. <laughs>
Gel onda can vardır, canına bakalım da. Can al. Gel bak bu canları al. İlk yardım kiti, cart curt bir sürü şey var bunda. dört x var. Bas onları.
Adam mı var?
Olabilir. Neyse hadi gidelim de.
Hadi bin. Alan daha daralıyor ha.
Yetişiriz ya. Fırtına başladı bir de işimize önümüz. Anam hiçbir şey göremiyorum ha.
<chuckles>
Allah'ıma kör oldum.
Vallahi ben de. Anam çıldıracağım ha. Oha.
Dümdüz git, dümdüz git.
Tabii. Görüyorum ya zaten.
Ben haritadan bakıyorum yere. Adamlar burada.
Alana bir girelim de önce. Arabadan sakın inme ha. Allah.
Arabadayken kullanamıyor.
Kaç kaç kaç. Adamlar ateş ediyor bize.
Canım çok azdı ya.
Ee, iyi canım.
Tam dur artık. İnelim şurada bir yer.
Dur bekle. Güvenli bir yere gitmemiz lazım.
Şimdi adamlar orada.
Bura çok açık değil mi? Bir gel.
Ya aşkım in. Açıkta niye indim burada?
Çöm buraya yap işte, işte canını doldur. Adam vurmak için indim ben ya. Bunlar çatışıyor ya. Bunlar çatışıyor onlar.
Bir tane yedi benden şuradaki.
Kim? İşaret at. Neye sıkıyorsun lan sen?
Adam gidiyor, düştü. Arkadaşı gidiyor.
Allah Allah. Vuramadım. Ha, öldü. Arkamızda var ha. Bu taraftan da adam var.
Hmm. Tarafta.
Canını doldurdun mu sen? Enerji içeceği falan onlardan da iç de.
Yok ki.
Yok mu sende? Gel. Lan bende de iki tane var.
Yok bir şey olmaz ya, dolar şimdi gel. Bunlara gidelim.
Onlara gitmesek daha iyi bence. Alan gelecek ya. Neyse.
Gel gitmeyelim o zaman. Gel alana gidelim gel.
Tamam tamam dur. Şuradan vuralım hızlıdan. Sonra arabayı alıp alana gidelim.
Ben alana gidiyorum ha. Gel diyorum.
Vurmayalım mı adamları?
Hayır gel. Önemli olan kazanmak. Çok.
İyi geliyorum hadi. Aa adam var yukarıda bak.
Ben giriyorum.
Alan geliyor zaten. Gel buraya hadi.
Yanımda adam var benim. Bana sıkıyor aşkım.
Aşkım ben alana girdim. Sana alan geliyor. Alan pis vuracak şimdi sana. Son az kişi kaldı.
Adam var, ne yapayım?
Ya adam ölecek zaten. Sen gelsene.
Silah ne sekti be? Silah neymiş ne böyle sekiyor ben anlamadım ki. Ben koşuyorum.
Alandayım.
Alana koşmaya çalışıyorum. Ölmem herhalde ya.
Senin arkanda adam var ha. Düştü herhalde o.
He, vur onu.
O düştü.
Sıçtık. Ananı satayım. Dibimden geçti aşkım. Adam önümde. Burada burada burada.
Nerede lan?
Yanımda.
Ben niye göremiyorum adamı burada?
Çalıda. Vurdum. Vurdum birini daha.
Gel.
Birini daha vurdum. Herkes bir yerden sıkıyor.
Orada herhalde zaten ikisi de ya.
Ben nasıl ayağa kalkacağım? Heh. Kaç saniye var? on altı saniye var. Şuradan hemen loot alacağım. Sana koşacağım alana doğru.
Nerede bunlar? Son iki kişi kaldı da. Orada yok mu adam hiç senin yanında?
Bir dakika. Alan geliyor.
Yok herhalde.
Alan geliyor. Alan geliyor. Koş koş koş. Vardır adam buralarda ya. Solda bile vardır. Sağda da vardır da. İki kişi kalmış ha son.
İşte diyorum ya iki kişi kaldı diye. Öbürküler hep alana öldü ha.
Hmm.
O. Ondan dedim sana alana gel diye. Orada iki üç adam daha fazla vurmak için alana öldüler.
Aynen.
Ama benim olduğum yerde adam.
La bunlar burada bir yerde, ben sana diyeyim.
Ah, denizde adam var lan.
Denizde ne işi varmış adamın?
Evim orada sanki bir şey gördüm gibi oldu.
Bunlar pusuyordur bence ha. Dikkat et.
Bence de. Böyle ben alana doğru gireyim.
E ne oldu? Alanı öldü bunlar.
Alan öldüler.
<laughs> Kazandık.
Ya dedim ya. Sefer edelim mi?
Ödelim dur.
Yordu beni bugün ya. Yine böyle oluyor. Ne kadar vurduğunu bile göremiyorsun.
sekiz tane ben öldürdüm. Sen kaç tane öldürdün?
Bilmiyorum ki ben nereden bakıldığını bile bilmiyorum.
E S C bas görünüyor. Bakayım görünüyorsa sana. Yine bug'a girdi böyle bak ekran.